Bu sefer kesir problemlerinde bir sayının kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. Örneğin diyelim ki yirmi dört tane ya da yirmi dördün diyelim. yirmi dördün altıda ikisi kaçtır? Karşımıza böyle bir soru çıktığında çocuklar, önce biz altıda iki kesrini şekil çizerek gösterelim. Örneğin kutuları kullanalım, bizim için en kolay olan. Kutumuzu kaça bölüyoruz? Payda kadar, yani altıya. Önce üçe bölelim. bir, iki, üç. Sonra ikiye bölelim. altı parça olsun. Sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçanın ikisi. Yani altıda bir ve altıda iki. Şimdi altıda iki kesrini göstermiş olduk. Hangi sayının altıda ikisini arıyoruz? yirmi dördün. altıda iki ne demektir? Bir bütünü altı parçaya bölüp ikisini kullanmak demektir. Dikkat ederseniz altı parçaya bölüp kelimesini kullandım. İşte bu bizim anahtar kelimemiz. Bütünümüz yirmi dört. Önce yirmi dördü altı parçaya bölüyoruz. ikinin içinde altı yok. yirmi dördün içinde altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. dört tane. dördü sonuç kısmına yazıyoruz. Burada çarpma yapıyoruz. dört kere altı, yirmi dört. Çıkarıyoruz çocuklar. Buradan şunu anlıyoruz. Aslında kesrimizin kutusunun her birisi dört anlamına geliyormuş. Yani her bir kutu dördü temsil ediyormuş. Yani dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Toplam altı tane dördüm var. Kaç tanesini kullandım? iki tanesini. Bana iki tane dört lazım. Bu yüzden iki tane dört demek matematikte iki çarpı dört demektir. iki çarpı dört sekiz eder. Demek ki yirmi dördün altıda ikisi sekizdir deriz.